Harran Belediyesi eğitim alanındaki çalışmalarına devam ediyor. Harran'ın Kuruyer Mahallesi Ballıca Mezrası'nda bulunan Ballıca Musa Yıldız İlk ve Ortaokulu'na yeni bir kütüphane kazandırıldı. Öğrencilerin bilgi ve kültür dünyasına erişimini artırmayı hedefleyen bu proje eğitimde fırsat eşitliğine katkı sağlıyor.
Hadi Allah muvaffak etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Maşallah.
Ayrıca Bellitaş Mahallesi'nde yer alan Bellitaş İlk ve Ortaokulu'nda ise Muhsin Özyavuz Kütüphanesi kuruldu. Yeni kütüphanenin açılışı düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz konuyla ilgili yaptığı açıklamada, eğitim geleceğimizin teminatıdır. Çocuklarımızın daha iyi şartlarda öğrenim görmesi için kütüphanelerimizde onların yanındayız. Bu tür projelerle Harran'ımızın her köşesine eğitim ışığını taşımaya devam edeceğiz. Kitapların gücüyle büyüyen bir nesil için çalışmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Öğrenciler de eğitime verdiği desteklerden dolayı Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'a teşekkür etti.
Kütüphaneyi yapan öğretmenlerim, belediye başkanına çok teşekkür ederiz. İstediğim tüm kitaplar burada. İnşallah hepsini karne gününe kadar bitiririm. Çok teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımıza teşekkürler kütüphanemizi yaptığı için, kitaplar gönderdiği için.
Buradaki bütün kitapları okumak istiyorum çünkü bütün kitaplar çok güzel. Bu kitapları getirenlere, gönderenlere çok teşekkür ediyorum buradan.
İyi dersler.